Eşin dostun yaşıyor bak bahçelerde. Sen çıplak bir doruğun üstündesin. Tam rüzgarın engini sardığı yerde. Mavi defterimiz böyle söylüyor. Merhaba dostlar. Yine bir Mihnet Dayı hikayeleriyle karşınızdayım. Rutin aradık. Dayımıza hal hatır sorduk. kırk günden beri evde hiç kimsenin gelmediğini, sıkıntılı bir zamanlar geçirdiğinden bahsetti. Sonra dedi ki ben ahlat ağacı gibiyim. Sen bilir misin dedi bana. Ben de ahlat ağacını hiç görmediğimi, meyvesini bile belki hatırlamıyorum ama ömrümde bir veya iki kere yediğimi. Ahlat ağacı dedi yalnızdır. Dorukların tepesinde tek başına büyür. En kuruduğu zamanlarda bile meyvesini vermekten imtina etmez. Yalnızdır. Kimine göre şekilsizdir ama kendine has bir tavrı vardır, dedi. Ahlat ağacının bu kadar farklı bir yapısının olduğunu bilmiyordum. Çok dayanıklı bir ağaçmış. Mihnet dayı gelenin gidenin olmadığından şikayetle kendisini ahlat ağacına benzetmiş. Dayı dedim, kocaman ormanlarda yalnız kalmaktansa dağ başına tek başına hükümdar olmak çok daha iyi değil mi? Güldü. Bu kişiye göre değişir evlat dedi. Bugünlük söyleyebileceklerim bundan ibaret. Sevgiyle kalın. Dostlukla, muhabbetle.